Dünya diken üzerinde, koronavirüsünden hayatını kaybedenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Endişe çığ gibi büyürken Profesör Doktor Canan Karatay koronavirüsünden korunmanın yollarını açıkladı, doğal beslenmeye dikkat çekti.
Koronavirüsü diğer grip virüslerinden, influenza virüslerinden farkı yok.
Dünyaya korku salan koronavirüsünü gribe benzetti, yeni bir virüs, eski aşıların etkisi yok dedi.
Her sene yenisi çıkar, bunun aşısı olmaz.
Profesör Doktor Canan Karatay koronavirüsünden korunmanın yollarını sıraladı.
Bunun tek aşısı kendi vücudumuzu, hücrelerini güçlü ve sağlıklı kılmaktır. Bunu da nasıl yaparız? Gücü çökertecekleri vücudumuza sokmayacağız, gücü kuvvetlendirecekleri vücudumuza sokacağız.
Şeker, un, pirinç, makarna, ekmek kesinlikle uzak durulmalı. Dahası bazı temizlik ürünlerinden de.
Deterjanlar bir zahmet onları çöpe atın. Çünkü çocukların vücudunu mahveden onlar. Siz çocuklarınızın aşısını düşünüyorsunuz ama deterjanlarla da, çamaşır sularıyla da, bulaşık sularıyla da onların vücudunu mahvediyorsunuz, güçlerini düşürüyorsunuz.
Dünya koronanın aşısını bulmaya çalışırken Canan Karatay ölümcül virüsten korunmak için doğal beslenmeyi işaret etti.